Seneca, Antik Roma'nın en zengin ve en güçlü isimlerinden biri olarak tarihe geçti. Ancak onun hikayesi yalnızca servet ve iktidarla değil, aynı zamanda Stoacı felsefeyle bu zorlukları nasıl dengelediğiyle de dikkat çekiyor. Bugün Seneca'nın zenginlik ve güç yönetimi üzerine düşüncelerini ve modern hayatımıza ilham veren yanlarını inceleyeceğiz. Seneca, M.Ö. 4 yılında İspanya'da zengin bir ailede doğdu. Genç yaşta felsefe ve retorik eğitimi almak için Roma'ya gönderildi. Zekası ve hitabet yeteneği sayesinde kısa sürede dikkatleri üzerine çekti. Ancak onun kariyerinde asıl dönüm noktası Nero'nun danışmanı olmasıydı. Bu pozisyon Seneca'ya muazzam bir güç sağladı. Fakat aynı zamanda İmparatorluk Sarayı'nın tehlikeli oyunları içinde hayatta kalmayı da gerektiriyordu. Seneca, Stoacı felsefenin bir savunucusuydu. Stoacılık, insanın içsel huzurunu dışsal zenginliklerden üstün tutar. Ancak Seneca'nın kendisi devasa bir servetin sahibiydi. Ona yöneltilen eleştiriler de tam bu noktada başlıyordu. Stoacılığın sade yaşam idealiyle böylesine bir zenginlik nasıl bağdaştırılabilir? Seneca bu soruya eserlerinde şöyle yanıt veriyor. Zenginlik kötü değildir. Yalnızca ona bağımlı hale geldiğinizde kötüdür. Gerçek erdem, zenginliğe sahip olabilmek ancak ona esir düşmemektir. Seneca yalnızca zengin değil, aynı zamanda İmparator Nero'nun en güçlü danışmanlarından biriydi. Ancak bu güç ahlaki sorumluluklarla doluydu. Seneca'ya göre bir liderin en önemli görevi erdemli olmaktı. Gücün yozlaşmaması için bilgelik ve kendine hakimiyet şarttı. Onun yazılarında sıklıkla şu mesajı görüyoruz. Güç, yalnızca bilge bir zihin tarafından doğru bir şekilde kullanılabilir. Nero gibi bir imparatora hizmet etmekse bu ilkeleri sınayan en büyük meydan okumaydı. Seneca'nın hayatındaki bu çatışmalar modern dünyadaki pek çok duruma da ışık tutuyor. Bugün kariyerinde başarılı olan insanlar genellikle bir denge arayışı içindedir. Seneca'nın düşünceleri maddi başarıyı yönetirken içsel huzuru nasıl koruyabileceğimizi bize öğretir. Onun şu sözleri günümüzde bile yankılanır. İnsanın en büyük zenginliği ihtiyaçlarının az olmasıdır. Seneca, hayatının sonlarına doğru Nero'nun gözünden düştü ve intihara zorlandı. Ancak bu trajik son onun felsefi mirasını gölgede bırakmadı. Aksine Seneca'nın Stoacı yazıları asırlar boyunca bilgelik ve erdem arayanlara rehberlik etti. Onun yaşadığı çelişkiler ve bu çelişkilerle başa çıkma biçimi onun insanlığını ve derinliğini ortaya koyar.
Seneca'nın hikayesi, servet ve güç sahibi olmanın aslında bir sınav olduğunu gösteriyor. Stoacı felsefesiyle bu sınavı geçmeye çalışırken verdiği mücadele, modern dünyada da büyük bir ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Sizce zenginlik ve güç her zaman bir yük müdür? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.